Merhabalar arkadaşlar, ben Fen Bilimleri öğretmeniniz Mahmut Ezber. Bugün sıvı basıncını işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Sıvılar da yer çekimi kuvvetisi, kuvvetinin etkisi altında olduklarından katılar gibi ağırlıklarından dolayı basınç uyguluyorlar arkadaşlar. Fakat sıvılar akışkan oldukları için belli bir şekilleri yok. Konuldukları kabın şeklini alıyorlar. Ko- bulundukları kabın sadece tabanına değil, bu nedenden dolayı temas ettikleri bütün yüzeylere kuvvet uyguluyorlar ve basınç oluşturuyorlar. Mesela şu şekilde gördüğünüz gibi bu sıvı bu kap olmasa buradan ne yapar? Etrafa doğru yayılarak akar gider. Yani belirli bir derinlik oluşturamaz, değil mi? O zaman ben kaplarla bunlara derinlik kazandırıyorum. Kazandırdığım derinlik sayesinde basınçları büyüyor. Yani mesela bu kabın gördüğünüz gibi en alt noktalarına etki eden basınçların büyüklüklerini görüyorsunuz. Üst taraflara etki eden basınçları bu şekilde görüyorsunuz. Yani ben ne anlıyorum o zaman? Buradan da anlayacağım üzere sıvıların uyguladığı basıncın etkisi neyle alakalıymış? Sıvının yoğunluğuyla, sıvının derinliğiyle. Sıvılar ağırlıklarından dolayı uyguladıkları kuvvetin oluşturduğu basınçta yoğunluğu ve derinliği hesaba katacağız arkadaşlar. Şimdi katı basıncında da yaptığımız gibi e, deneylerle yoğunluğun ve derinliğin tek tek bağımsız değişken belirleyip onların etkisini göreceğiz arkadaşlar. Basınca nasıl etki ettiğini. Evet, şimdi derinliğin etkisiyle başlayalım. Burada kabımızı suyla doldurmuşuz. Burada bir ve iki numaralı yerlerdeki musluklardan delikler açarak onların çıkış hızlarına bakmışız. Ve fışkıran su daha uzağa gittiği delik daha çok basınçlı suyun olduğu yer anlamına geldiği için biz buradan ne anlıyoruz? iki numaralı delikten çıkan suyun gittiği mesafe bir numaradan daha büyük olduğu için de ben de ne anlıyorum? Derinlik basınçla doğru orantılı. Derinlik arttıkça basınç da artar. Derinliği nereden alıyoruz öğretmenim? Derinliği yüzeyden alıyorsunuz arkadaşlar. Yüzeyden noktaya kadar olan, mesela iki numaralı musluğa kadar olan yere kadar olan mesafe bizim derinliğimiz oldu. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Buradan yola çıkarak sıvı basıncının derinlikle değişmesinden dolayı günlük hayatta birçok uygulama ile karşılaşıyoruz. Barajların duvarları aşağıya inildikçe kalınlaşır. Şu görselde de gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, duvarlar üst tarafta ince, alt taraflarda ise daha kalın yapılmış. Yani tasarımsal olarak şöyle bir görselle gösterecek olursak barajları bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Yani üst taraftaki mesafe duvar kalınlığı ile alt taraftaki duvar kalınlığı aynı değil. Alt taraftaki duvarların daha kalın olmasının nedeni sıvı gelip buradan burada yükselmeye sağlıyor sıvı ve buradaki yaptığı basınçla alt taraftaki yaptığı basınç aynı değildir. Alt tarafta derinlerde yaptığı basınç daha fazla olduğu için oradaki baraj duvarlarımız daha kalın olmalı.
Burada da denizaltılar basınca dayanabilecek şekilde yapılır. Çelikten, demirden, değil mi? E, çünkü bunlar çok derinlere indiği için sıvı basıncına, büyük sıvı basınçlarına maruz kalırlar. İşte dalgıçlarda da böyle bir durum var. Dalgıçlar da dalış yaparken özel kıyafetler giyerler. Bu kıyafetler suyun uyguladığı basınca karşı dalgıçları koruyan, onların vurgun yemesini önleyen kıyafetlerdir. Mesela böyle bir örnek soru gelmiş bize arkadaşlar. Diyor ki şekildeki kap su ile doludur. Buna göre belirtilen noktalardaki sıvı basınçlarını kıyaslayınız. Hemen ne yapacağım? Sıvının yüzeyinden derinlik alacağım arkadaşlar. En derinde kim oluyor? Aşağıya kadar indiğimiz zaman ne? En çok basıncı ne yapar? Sonra M ile P'yi kıyaslayacak olursak arkadaşlar daha çok basıncı P yapar. Ama bazen öğrenciler burada şöyle diyorlar. Öğretmenim P'nin üzerinde su yok ki. P'nin üzerinde sıvı olmadığı için nasıl basınç uygulayacak? Arkadaşlar bunlar sıvı. Sıvı oldukları için tanecikler birbirlerinin üzerinde kayabiliyorlar. Yani buradaki sıvı tanecik kayarak gelip buradan bu şekilde de basınç yapabilir. Burada M'ye yapılan basıncın yönü bu taraf, bu, bu şekilde. Aynı şekilde L'ye yapılan basınç, R'ye yapılan basınç bu şekilde olacak. Üzerlerinde suyun olup olmamasının bir önemi yok. M'ye yapılan basınç da yine bu şekildeki derinlikle alakalı olacak. O zaman en çok basınç N'de dedik. Sonra P'de, sonra M'de. Sonra bakıyorum L ile R'nin bulundukları yüzeyler, e, derinlikler eşit olduğu için bunların basınçları eşit. Sonra K'deki basınç, en az basıncımızın olduğu yer S. Peki derinliği gördüysek acaba sıvı yoğunluğunun da sıvı basıncına etkisi var mıdır diye araştırma yapıyoruz. Kaplarımızı sıvılarla doldurmuşuz ama bu sefer doldurduğumuz sıvılar birbirinden farklı. Birisi su, birisi alkol. İçlerine balon daldırmışız, özdeş balonları. Balonların mesafeleri, ipleri aynı uzunlukta. Bakıyorum ki suyun içerisindeki balon daha küçük, alkolün içerisindeki balon daha büyük oluyor. E, sıvılar uyguladığı basınçlarla ne yaparlar? Balonu sıkıştırmaya çalışırlar. Burada suyun yapmış olduğu sıvı basıncının kuvvetleri bu şekildeyken demek ki alkolde bu kuvvetler daha küçük oldu ki balonu o kadar sıkıştıramadılar, değil mi? Ve sıvılar gördüğünüz gibi içindeki cisimlere her yönden kuvvet uyguluyorlar. Ve buradaki kuvvetler, basınçlar daha küçük olduğu için içerideki gaz demiş ki yani bizi o kadar çok sıkıştıramadığınız için biz hacimsel olarak biraz daha büyüğüz. Seviye olarak peki derinliğin alakası var mı? Yok. Bakıyorum aynı derinlikteler. O zaman şöyle bir özetimiz ne diyor bize? Şişirilmiş bir çocuk balonu su ve alkol dolu özdeş kapların içerisinde aynı hizaya ayrı ayrı bağlandığında su içindeyken hacminin daha küçük olduğu gözlemleniyor. Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan büyük olduğu için balona su içinde etki eden basınç daha büyük oluyor. Yoğunluğu da şu şekilde göstermiş arkadaşlar. D ile density'den suyun yoğunluğu gördüğünüz gibi alkolün yoğunluğundan daha büyük. Başka bir deneyle nasıl ispatlayabiliriz? Sıvıları yine farklı kaplara aynı seviyede olacak şekilde dolduruyoruz ve açtığımız delikler aynı hizadan oluyor. Görüyorsunuz burada alkole açılan delikle suya açılan, su dolu kaba açılan delikler aynı hizadalar. Şöyle gösterecek olursak ve gittikleri mesafelere bakıyorum.
Alkolün çıkış yaptıkta düştüğü mesafe ile suyun çıkış yaptıktan sonra düştüğü mesafe aynı değil. Sudaki delikten çıkan sıvı daha uzağa gitmiş. Buradan da ne anlıyorum? Demek ki yoğunluğun basınca etkisi bu şekilde de ispatlanabilir. Bağımlı bağımsız değişken şeklinde yine düşünebiliriz arkadaşlar. Katı basıncında yaptığımız için burada bir daha detay olarak oraya girmedim ama siz bağımsız değişkenin sizin ayarladığınız, mesela bu deneyde sıvıların yoğunlukları farklıydı. Neyi etkiledi? Bağımlı değişkeni, yani basıncı etkiledi. Peki sabit tutulan değişken neydi? Gördüğünüz gibi delikler aynı hizadan açıldığı için derinlik sabit tutulan değişkenimiz de olmuştu. Peki bir tane örnek. Burada diyor ki kaplar farklı farklı. E, bu kaplardaki sıvı basınçlarını sorulsa. Mesela şu kapların tabanlarındaki şu noktalardaki şu noktalardaki sıvı basınçlarını bize sorsa. E bakıyoruz ki içerideki sıvılar su su su. E derinliklere bakıyorum, hepsi aynı derinlikte. O zaman demek ki basınçları eşit. Ama içindeki sıvı miktarları farklı. Kapların şekilleri farklı. O zaman ne anlıyoruz buradan? Şekildeki kapların tabanlarındaki su basınçları eşittir. Sıvı yoğunluğu ve derinliği aynı olduğu için sıvı basınçları da aynıdır. Yani ben sıvı basıncında sadece yoğunluğa ve derinliğe bakacağım. Yani kabın hacmine, sıvının hacmine, kabın şekline, sıvının rengine, bunlara kesinlikle bakmıyoruz arkadaşlar. Bakacağımız tek şey neymiş? Sıvının yoğunluğu ve sıvının derinliği. Evet, devam ediyoruz. O zaman biz bu öğrendiklerimizden yola çıkarak bir sıvı basınç formülü ortaya koymamız lazım. Yani sıvı basıncında dikkat edeceğimiz şeylerin yazılı olduğu, birbirlerini nasıl etkilediğine dair bir formül çıkaralım şimdi ortaya. Evet, sıvı basıncı dedik ki derinlikten etkileniyor. Derinliği yükseklik olarak da yazabiliriz arkadaşlar. Aynı şey. E, derinlik ile doğru orantılı. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artıyor. Yoğunlukla da doğru orantılı. Yoğunluk arttıkça da sıvı basıncı artıyor. Bir de arkadaşlar formülümüze yer çekimi ivmesi, yani yer çekimi kuvveti, gravity'yi de koymamız lazım. Çünkü o ağırlığa etki eden bir durum, değil mi? Yer çekimi kuvveti büyüyünce de sıvı basıncı büyüyor. Yani e, bir pet şişedeki suyun e, dünyada yapmış olduğu basınçla ayda yapmış olduğu basınç aynı olmuyor. Bunu da yedinci sınıfta öğrenmiştiniz zaten. Ama bizim sorularımızda genellikle yer çekimi ivmesini katmıyoruz. Çünkü zaten deneyler hep aynı yerde olduğu için farklı yerlerde yapılsaydı bunu da işin içine katardık soruda. O yüzden bunu çok kullanmıyoruz arkadaşlar, yer çekimi ivmesini. Biz genellikle L G S tarzında sekizinci sınıfta hep yükseklikle yoğunluk ilişkisine bakıyoruz. Onların basıncı nasıl etkilediğine bakıyoruz. Ve bu formülden de anladığımız üzere yükseklik dediğimiz İngilizcesi height olduğu için H ile, yoğunluk da density'den D ile, yer çekimi kuvvetini de gravity'nin G'si ile gösterdiğimiz zaman ve bunları birbirleriyle çarptığımız zaman biz sıvı basıncını buluyoruz arkadaşlar. O zaman formülümüz height, density, gravity. Bunların üçünün çarpımı. Ve bakıyorum aralarındaki ilişkiye. Derinlik arttıkça basınç artıyor. Yoğunluk arttıkça basınç yine artıyor. Yer çekimi kuvveti zaten arttığı zaman basınç artar. Çünkü ağırlığı etkileyen bir durum. Evet arkadaşlar, şöyle bir organize edecek olursak e, sıvı basıncını ne dedik? Pressure, height çarpı density çarpı gravity.
Perşembe haftanın dördüncü günüdür diye de ezberleyebilirsiniz. Ee, bunu beş altı kere tekrar ettiğiniz zaman bu formülü unutmuyorsunuz arkadaşlar. Her sorunun başında çözmeden önce bu şekilde beş altı kere yazın arkadaşlar. Bu formül oturuyor. Evet, şimdi öğrendiklerimizle ilgili o zaman örnek çözelim. Birkaç tane bakalım nasıl pekiştirelim. Aşağıdaki kaplarda bulunan sıvılardan hangisinin kap tabanında oluşturduğu basınç en büyüktür diyor. En büyük olanı bulacağız. Ve burada diyor, diyor ki suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha büyüktür. O zaman bu kenara D su büyüktür D alkol, şöyle hatta tamamen yazalım altına yazdık. Şimdi o zaman bakıyorum alkol üç derinlikte, su bir derinlikte, su dört derinlikte, alkol iki derinlikte. Ya o zaman bizim formülümüzde pressure, height çarpı density olayından bakacak olursak hem yoğunluğu büyük olan hem de derinliği büyük olanın en çok basınç yapması gerekmez mi? O zaman cevabımız ne olur? Baktığın zaman derinliği en büyük olan, e, yoğunluğu da en büyük olan su olduğuna göre en mantıklı cevabımız neydir? C'dir. Doğru cevap arkadaşlar. Bir başka sorudayız. Bu soru bize diyor ki su ve zeytinyağı ile dolu kaplarda belirtilen noktalardaki basınçlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğruyu bulacağız arkadaşlar. Suyun yoğunluğunun zeytinyağının yoğunluğundan da büyük olduğunu vermiş. Evet, derinlik ve yoğunluğun ikisini birlikte işin içine kattığımız bir soru. Bakıyorum X ve Y aynı derinlikteler ama X zeytinyağında, e, Y zeytinyağında, X suda olduğu için X Y'den daha çok basınç yapacak. Aynı durumda Z de T'den daha çok basınç yapacak. Ben burada Z ile e, Z hepsinden daha büyük basınca sahip ama T ile X için herhangi bir şey söyleyemem. Çünkü ben burada derinliğin rakamsal değerini vermesi lazım. Yoğunlukları da vermesi lazım ki formüle döküp işlem yapabileyim, değil mi? O zaman kesinlikle doğrudur bu nedenle soruyor. Çünkü rakamları vermemişim. O zaman bakacağız, organize edeceğiz. X ve Y noktalarındaki basınçlar eşittir. Bu yanlış. Yoğunluğu işin içine kattığımız zaman X'in basıncı Y'den daha büyüktür. B şıkkı ne diyor? Z'deki basınç T'deki basınçtan büyüktür. Evet, Z'deki basınç T'deki basınçtan kesinlikle büyüktür. Çünkü şu çizgi bize aynı seviyede olduklarını, e, Z de suda olduğu için daha büyük basınç yapar. C şıkkı ne diyor? T'deki basınç X'teki basınçtan e, küçüktür. Bunu bilemezsin. Kesinlikle diyemezsin. Buradaki rakamları verip ancak formüle döker, dökersek söyleyebiliriz. O yüzden kesinlikle doğru diyemiyoruz. E, Y noktasındaki basınç Z noktasındaki basınçtan büyüktür. Bakalım Y noktasındaki basınç Z noktasındaki bas-, basınçtan büyük olması imkansız. Hem derinliği daha az hem de yoğunluğu daha az olan bir sıvı içerisindesin. Maalesef D'yi de eledik. Doğru cevabımız B arkadaşlar. Evet. Şimdi biz musluklardan kaplara su doldurduğumuzda basınç zaman grafikleri bize sorulabiliyor arkadaşlar. Onlara bakalım. Özdeş musluklardan sabit hızla akan su ile doldurulan kaplardaki kap şekline göre farklı basınç grafikleri ortaya çıkıyor. Eğer kabımız düzgünse arkadaşlar, burada Musluktan gelen sıvı ile bu zeminde, şu kabın zeminde hep sabit şekilde artış olacak. Çünkü suyun akış hızı hep aynı. Sabit debili. O yüzden ben ne yapacağım? Su aktıkça derinlik kazanacağım ve benim basıncım zamanla düzgün bir şekilde artan şekilde olacak. Peki kabım bu şekilde değil de kabım genişleyen bir şekilde olursa, benim buradan akıttığım su mesela diyelim ki beş dakikada şu kadar alanı doldurduysam bir beş dakika daha geçtiği zaman aynı yüksekliği elde edemeyeceğim. Yani benim giderek artan durumum, mesela diyelim ki bu kabın burası şöyle tamamen on dakikada doldu. Ben on dakikada bir litre su bıraktım diyelim buraya. bir litre daha on dakika daha geçince aynı derinliği kazanamayacağım. Yani benim buradan çıkışım belki şöyle bir şey olacak. Değil mi? Çünkü neden? Bu kap yukarı doğru genişleyen bir kap olduğu için şuradaki sıvılar bu üstten derinlikten azalmaya neden olacak. O zaman benim grafiğimde ne olacak? Yaşlanan ağaç gibi olacak arkadaşlar. Çünkü on dakikada kazandığım, burası on dakika olsun, basınç artışıyla bir sonraki on dakikada kazandığım basınç artışı aynı olmayacak. Peki kabımız yukarı doğru daralan bir kap olursa, yani üst taraflar daha dar olduğu için daha çok derinlikler okuyabilirim buralarda. O zaman alt tarafta basınç artışım azalarak gidecek. Kabın daraldığı noktalarda ise basınç şaha kalkacak arkadaşlar. Yani şuradakinin zıttı bir şekilde yukarı doğru daralan tarafa doğru basınç artışı yükselecek arkadaşlar. Evet, ne diyor bize? Su depoları binaları kendi seviyelerine kadar kendiliğinden su yollayabilirler. Ancak kendi seviyelerinin üstündeki yerler için ek pompa gerekir. Evet, bize su deposu soruları da geliyor arkadaşlar. Şöyle bir binamız var. Ee, bu binanın K, L, M, N noktalarında depolar var. Mesela diyelim ki ben burada K'yi depo olarak kullandım. K'yi şöyle şuraya kadar suyla doldurdum. K bu binanın üçüncü katının şu hizasına kadar suyu çıkarabilecek arkadaşlar. Eğer neyi kullansaydık binanın tamamı sudan yararlanacaktı. Dördüncü katın su alabilmesi için depoyu K değil de N seçmemiz lazım. E, çünkü buradan bırakılan sıvı kendiliğinden şöyle şuraya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, bununla alakalı birleşik kaplarla alakalı su deposu sorularına benzer bir şekilde şöyle bir soru gelmiş önümüze. Diyor ki şekilde içerisinde su bulunan birleşik kap gösterilmiştir. X ve Z bölmelerinde su seviyeleri aynı, Y'de ise daha düşüktür. Evet, normalde arkadaşlar şuradaki bir ve iki numaralı musluklar olmasa bunların hepsinin seviyesi eşit olması lazım. bir ve iki numaralı musluklar ne yapmış? Y'ye suyun geçmesini engellemişler. Musluklardan önce bir sonra iki açıldığında, önce bir açıldığındaki durumu şöyle kırmızıyla gösterelim. Ne olacak? X'ten sıvı Y'ye doğru akış gösterecek ve bunların seviyeleri şu şekilde eşitlenecek değil mi arkadaşlar? Yani X'in şuradaki su Y'nin bu bölmesini dolduracak. Evet, sonra iki açılıyormuş. ikiyi de neyle gösterelim? Maviyle göstereyim. İkincisi açıldığında, yani bu da açıldığında ne olacak? Buradaki fazla olan su, şu seviyede fazla olan su buralarda ikisinde de eşit miktarda yükselmelere neden olacak ve hepsinin miktarı şu şekilde eşitlenecek. Evet, maviyle gösterdiğim hiza birinci, ikinci musluk açıldığında, kırmızıyla gösterdiğim hiza ise birinci musluk açıldığında oldu.
O zaman ben öncüllere bakayım şimdi. Birinci öncül diyor ki Y kabının tabanına etki eden sıvı basıncı her iki durumda da artar. Evet, kırmızıyla olduğunda da, olduğunda da seviyesinde artış vardı. Görüyorsunuz burada. İkinci musluk açıldığında da daha çok arttığı için basınç artar. O zaman bire ne diyoruz? Doğru. İki ne diyor? X kabının tabanına etki eden sıvı basıncı önce azalır sonra artar. Önce azalır, kırmızıyla olan seviyeye iner görüyorsunuz. Sonra buradan ikinci musluğun açılmasıyla Z'deki fazla olan suyun da gelişiyle bir miktar artış yaşar. O yüzden ikinci öncüle de doğru dedim. Üçüncü öncül son durumda üç kabın tabanına etki eden sıvı basınçları eşit olur. Evet, eşit olmak zorunda çünkü bunlar birleşik kaplar ve e, basınç farklılıkları oluşamaz. Kapların şekillerine bile bağlı değildir. Yani burada X'in yamulması, Y'nin düz gitmesi veyahut da bombeli olması, spiralli olması bile hiçbir şeyi değiştirmez arkadaşlar. O zaman üçü de doğruysa doğru cevabımız ne oldu? D şıkkı. Evet, sıvıların basıncı iletmesine geldik arkadaşlar. Şekildeki su dolu kaptaki pistona kuvvet uygulandığında suyu sıkıştırabilir miyiz? Suyu sıkıştıramayız arkadaşlar. Sıvı tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Bunu sıkıştırarak gözle göremezsiniz. Ben buradan kuvvet uygulayarak hareketli pistonla bu sıvıyı sıkıştıramam. Peki bu kuvvetin doğurmuş olduğu basıncı sıvıya aktardıysak sıvı ne yapıyor? Bu basıncı aynı yönde değil arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz her yöne eşit şekilde iletiyor. Yani burada oluşan basıncı aynen etrafına iletiyor. Yani şu noktadaki basınç artışıyla bu noktadaki basınç artışı, toplam basınçları demiyorum arkadaşlar. Basınç artışları eşit olacak. Benim buradan pistona uyguladığım kuvvetle. Buna Pascal prensibi diyoruz arkadaşlar. İşte Pascal prensibi diyor ki sıvı üzerine bir kuvvet uygulandığında piston üzerinde bir basınç oluşuyor. Mesela ayağımızla frene bastık. Bu bastığımız katı basıncı bunu geldi buradaki pistona iletti. E buradaki piston artık sıvıya geçtiği için şuradaki katı basıncını biz sıvı olan fren yağına ilettik. E bu basıncı ne yaptı? Bu bölmelerde her yere aynen iletti. Buradaki pistona da iletti. Buradaki ikinci piston ne yapacak? O basıncın etkisiyle kuvvetini ileriye doğru aktarıp ya ileriye doğru gidecek ya da oradaki bir e, cisme, bir nesneye temas edecek, değil mi? İşte Pa- Pascal prensibi arabalardaki hidrolik frenlerdeki mantığı oluşturan prensip arkadaşlar. Oluşan basınç sıvı tarafından temas ettiği her noktaya eşit büyüklükte iletiliyor. Bundan yola çıkarak çok büyük ağırlıkları çok büyük yüzeylerde dengede tutabilmişiz. Mesela arkadaşlar örnek verecek olursak bu görsel üzerinden. Ben buradan kuvvet uygulamışım küçük pistonla sıvıyı aktarmışım. Sıvı bu basıncı her yöre eşit iletmiş ve gelmiş buradaki pistona da iletmiş. Ama buradaki pistonun yüzey alanı çok büyük gördüğünüz gibi. E ben burada yüzeyi ne yapmışım? Artırmışım. Basıncı değiştirmedim. Dikkat ettiyseniz yüzey alanını değiştirdim. Değişen yüzey alanıyla buradaki kuvvetler de değişti. Örnek olarak verecek olursak. Diyelim ki arkadaşlar buradan yüz Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Uyguladığım kuvvetin geldiği yüzey, dikkat edin, şöyle küçük bir yüzey olsun. Ne kadarlık olsun? iki santimetre karelik bir yüzey olsun. Ne yapar? Buradan çıkan basınç yüz bölü ikiden elli paskallık basınç oluştu sıvının içerisinde. E sıvılar basıncı aynen ilettiği için bu boruların her yerine, buralar çelik borulardan, demir borulardan, güçlü borulardan, yani içerideki sıvı basıncına dayanacak olan borulardan yapıldığı için Buraları aynen iletti ve bunlar basıncı içeride sabitledi, tuttu. Bu basınç geldi buradaki pistona da aynı şekilde iletildi. Burada oluşan basınç elli paskallık basınç. Peki buradaki yüzey, yüzeyi gördüyseniz arkadaşlar yüzey büyütülmüş değil mi? Yüzey büyütüldü. Ne kadar büyütüldü diyelim. Artıralım. Biz bunu istediğimiz rakamı verebiliriz. Çünkü biz burada öğrenmeye çalışıyoruz. Örnek veriyoruz. Sorularda tabii verilene göre çözeceğiz. Buradaki yüzey ise arkadaşlar on kat artıralım. on kat yani yirmi santimetre kare yaptık. Dikkat ediyorsanız yüzey alanını buradan buraya çarpı on dedim. Evet, on kat artırdım. O zaman basınçta değişiklik yok. Ama benim kuvvetim de o zaman on kat artacak. Yani burada yüz Newton'luk bir kuvvet uyguladığında gelip burada on ile çarptığın zaman bin Newton'luk bir arabayı dengede tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü niye? bin Newton bölü yirmi santimetre kare elli Paskal'ı yapar. Evet, Pascal prensibini de gördüysek şurada Pascal prensibinin günlük hayattaki örnekleri, Pascal prensibinin kullanıldığı yerler, bunlar sorularda gelebiliyor arkadaşlar. Evet, sıvıların basıncı iletme özelliğinden günlük hayatta birçok alanda faydalanıyoruz. Örneğin itfaiye merdivenleri, tulumbalar, taşıma ve sıkışma sistemleri, hidrolik fren sistemleri arabalarda olan, berber koltukları, ofislerdeki bu e, pıs pıs yapan yukarı aşağı kaldıran koltuklar, e, vinçler çok büyük ağırlıkları inşaatların en üst katlarına doğru kaldıran e, araçlar, lunaparklardaki atlı karıncaların hepsinde sıvıyla sıvının sıkıştırılmaya çalışıldığı çelik borulardan olan bir sistem var arkadaşlar. Pascal prensibi buralarda kullanılıyor. Şimdi de bir tane daha soru çözelim arkadaşlar. Aşağıda yarı yüksekliğine kadar su dolu kaplar verilmiştir. Buna göre kaplar ters çevrildiğinde hangi kabın tabanına etki eden sıvı basıncı artar? Şimdi kaplara bakacağız. E, simetrik mi durumlar? Ben bakıyorum burada var olan su buradaki boşluğu aynen doldurur. Yani bu kabı ters çevirdiğimiz zaman yüksekliğinde herhangi bir etki yapamayız. A şıkkı gitti. B şıkkına bakıyorum. Dolu olan kısmıyla boş olan kısmı eşit görünüyor. Yani sen ters çevirirsen yükseklikte herhangi bir değişiklik yapmazsın. C'ye bakıyorum. Sıvının dolu olan kısmıyla boş olan kısmı eşit değil. Çünkü kap yukarı doğru genişlemiş. Yani biz bunu ters çevirdiğimiz zaman yüksekliği azalacak. Yani şu seviyelere gelecek arkadaşlar. Su seviyesi e, ters çevirdiğimiz zaman tabii kapta ne olacak? Şöyle bir kap haline gelmiş olacak. O zaman seviye ne olacak? Buraları, boşlukları da ne yapacak? Dolmasıyla şöyle derinliğimiz ne oldu? Azaldı. D şıkkında ise daralan bir kap var. Yani sıvının dolu olduğu kısmı boş olduğu kısmından daha fazla. O zaman siz bunu ters çevirirseniz bu boş olan kısmına su dolmaya başladığı için derinlikte artış olacak. Doğru cevabımız basınç artar istediği için D arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıvı basıncı konusunu da işlemiş olduk. Bir sonraki derste gaz basıncını işleyeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.